Casino Pro Games kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çekilişleri sonuçlandıracağım. Kimse üzülmesin. Bana çıkmadı diyen üzülmesin arkadaşlar. Bir çekiliş daha yapacağım. Yani sözümde duruyorum. Haftanın yedi günü arkadaşlar sizleri bol bol çekilişler bekliyor. Toplamda üç çekiliş yapacağım her hafta. Yani para dağıtıyorum arkadaşlar. Kanala abone olun. Bildirimlerinizi açın. Ben kaçırdım falan demeyin. Hemen çekilişleri sonuçlandırıp kazanan arkadaşların hesabına ekletmeyi yapacağım arkadaşlar. Daha sonra iki yüz T L yapıp çekebilirsiniz. Hadi bakalım, herkese bol şanslar şimdiden. Kazananları belirliyorum. Daha sonra Sweet Bonanza'da beraberim arkadaşlar sizlerle. Evet, kazananlar burada. Kimse bana çıkmadı demesin. Herkese çıkacak arkadaşlar. Kazanan tarihleri de hemen böyle bir notumuzu alalım. Şimdi Sweet Bonanza'ya geçiyorum. Umarım oradan da güzel bir kazanç sağlarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Hadi bakalım. Evet, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, on bin sekiz yüz T L bakiyem var. Sweet Bonanza ile tekrardan karşınızdayım. Çekiliş sonrası umarım ben de güzel bir kazançla ayrılırım buradan. Bu arada arkadaşlar ee, tekrardan çekiliş var. Yine on bin kullanıcı adlarınızı e, bu videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Herkese çıkacak arkadaşlar bu elli T L. Ama şöyle bir durum var. Eğer e, bir kişiye elli T L çıkıyorsa, yani X arkadaşa, eğer ya-, yatırım yapmadıysa bir daha ona çıkmıyor. Yani yatırım yapması gerekiyor tekrar çekilişe katılabilmesi için. Bunu da söyleyeyim tekrardan. Eğer üye değilseniz de açıklamalardaki, yorumlardaki on bin linkine giriş yapıp üye olabilirsiniz. Hadi bakalım, gönder gelsin Bonanza. Geçen, e, burada güzel bir kayıp yapmıştım. Yani Bonanza benim içimden geçti diyebilirim. Her zaman ben onun içinden geçiyordum. Hadi oğlum. Yani erik, karpuz, muz. Helal olsun sizlere. <clears throat> Ver abi ver. Muz geliyor. Çok güzel. Bir de karpuz gelir mi lan? Geldi de at çarpanları. Güzel. Önce her zaman bahis çıksın. Gerisi teferruat tabii ki. Arkadaşlar, ee, dediğim gibi. Uf, yüz çarpan gitti. Allah cezanı vermesin.
Ver abi ver. Mavi ver. Muz çarpan. Allah'ına kurban. Elma çarpan. İyi, on çarpan attı. Ee, haftada üç gün çekiliş yapıyorum arkadaşlar bu kanaldan. Kaçırmayın diyorum. Altını çizerek söylüyorum. Ben görmedim duymadım demeyin. Çünkü kimse kalmasın. Görmeyen duymayan herkes bilsin. Abone olun, bildirimleri açın ve çekilişleri bekleyin diyorum sizlere. Ver abi, bahis çıktı. Güzel. İlk satın almadan aldık bir şeyler. Şimdi ne yapıyoruz? üç bin altı yüz. Yok, üç bin iki yüz. iki tık arttıracağım. Kazanç sağladığım sürece iki tık nereye kadar? Belirlediğim tutara kadar arkadaşlar. Benim taktiğim böyle. Kazanç sağlıyorum, iki tık. Kayıp düş. Yani bahis düş. Ver abi, mor ver, çarpan ver. Mor da geldi. At abicim çarpanları. üç çarpan attı. Olmadı. Orada yüksek bir çarpan yakışırdı yani. Gönder. Gönder mor. Abi mor da e, mor, kalp, yeşil, elli çarpan, yüz çarpan olmasa bu oyunun da yani oynamanın bir anlamı yok. Ama onlar da işte karşımıza çıkmazsa olmuyor. Kazanç sağlayamıyoruz. Güzel. yirmi beş çarpanım var. Biraz daha doldur. Erik de oturdu. Uu, üzüm de oturdu. Hadi oğlum. Allah'ına kurban senin be. Ver lan ver. Biraz daha verseydin keşke. Ver. Taktik işe yaradı arkadaşlar. Bir sonraki bahisim yine iki tık arttıracağım. Ver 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 ver. Üzüm. Şimdi mavi. Mavi çarpan. Bir de artı beş. Artı beş gelmedi. Fena değil. Fena değil. Bahisin iki katına çıktım şu anda. Hadi oğlum. Çok iyi oldu bu. Yine iki tık arttırıyorum. dört bin. Şu anda e, zaten kasanın artısı bu. Gönder gelsin Bonanza. Güzel. Muz, üzüm. elli çarpan. Allah cezanı vermesin be. Ulan muzlu üzüm kaldı lan. Yine fena değil. bin yedi yüz altmış. Bahisimiz çıksın. Gerisi teferruat. Erik. Hadi sekiz. sekiz spin gönder oğlum, artı beş geldi. Allah'ına kurban be. Hadi oğlum hadi. At bol bol çarpanlar gönder. Bakalım ne gelecek. Elma. Fena değil. Yine otuz çarpan var. altı yüz aldık. on spin. dokuz. Ne düşebilir? Çarpan attı. Güzel.
Mavi. Çok güzel lan. Allah'ına kurban senin be. Allah'ına kurban. Bahis çıktı abi. Bahis çıktı. Bakalım kaç spin kaldı. yedi spin daha var. Dolu dolu, sürpriz dolu. yedi spin. Mor gönder lan. Ver abi ver. Boş geçmiyorsun. Çok iyi bu. Bu arada on binde sağlam güvenilir site arkadaşlar. Yani hızlı yatırım çekim yapıyorsunuz. Gönder oğlum. Yeşil gönder. Çarpan gönder be. Çarpan gönder lan. yüz otuz altıyı buldu ya. Güzel. Çok iyi. Artı beş çarpan. Zaten çarpanım varmış. Biraz daha patlat. Maviler de oturdu. Uuu, karpuzlar da geldi. Başka ne gelebilir? Yeter bu. Yeter. Şansımız diğer oyunlara da kalsın. Çok güzel. üç bin dört yüz yetmiş altı T L. Son spin. yirmi beş çarpan var. Muz lan. Muz da geliyor. Mavi. Mavi çarpan. Mavi de geliyor. Elma da geldi. Allah'ına kurban senin be. Üv, yeşil de geldi. Lan süper be. Süper işte bu be. İşte bu abi ya. Taktik her zaman işe yaradı ya. Şu an Sweet Bonanza'nın içinden geçiyorum arkadaşlar. İki tık daha arttırıyorum. dört bin sekiz yüz. Ver abi ver. Şu an kasa iki katı. Ve hala da bir bahisim var. Uf, harikasın Bonanza, harikasın. Ver, bugün muhteşem bir gün. Bonanza akıtıyor resmen. Geçenkinin acısını çıkardım yani. Hadi boş geçme. Ver bakalım, yirmi çarpanımız var. Ne gelebilir? Mavi ver lan. Mavi ver lan. Hadi üç spin var. Henüz bahis çıkmadı. Bakalım bu üç spinde bir artı beş atabilir mi? yüz çarpan gelebilir mi? Kalp gelebilir mi? Son spin. Hadi lan. Yap bir son spin güzelliğini. At muzu. Muz da attı. At çarpanı. Fena değil. Son spinde bu güzelliği yaptın. Teşekkürler Bonanza. Fazla zararla ayrılmadım. bin beş yüz T L küsür. Hemen iki tık bahis çekiyorum. Hatta üç tık çekeceğim. üç bin altı yüz arkadaşlar. Ver gelsin bakalım Bonanza. Ver gelsin. Gönder. Hadi oğlum. Boş, boş yapma lan Bonanza. Gönder abi. Daha üç yüz otuz üç T L.
Yeşil gelsin, yeşil gelsin, yeşil lan. Allah cezanı vermesin ya. Oo, çok iyi. Ver oğlum, ver oğlum güzel güzel. At o çarpanları eriği. Mavi, erik. Yani sağlam bir çarpan atsan olmuyor muydu Bonanza? Elmalar geldi. Başka da bir şey gelmedi. Hemen bahis çekmeye devam arkadaşlar. Çünkü oyun kızıştı. Anlıyorsunuz zaten. Bahis çekiyorum, yine de kazandırmıyor. Bahisin yarısı çıkmıyor. Karpuz. Mor gelebilir. Hazırlıklı olalım. Mor çarpan, mor çarpan, mor çarpan, mavi mor. Allah cezanı vermesin ya. Muhteşem bir komboydu ya. Yani bunlar da otursaydı. Bir de çarpanımız da yüksek olsaydı var ya, tadından yenmezdi. Gönder bakalım mavi. Çok güzel. Karpuz çarpan. Çarpanı kesti. Ver abi, ver. Ver. Mavi. Gönder lan son spin. Yok arkadaşlar. Hemen iki tık daha çekeceğim bin sekiz yüze. <clears throat> Eğer şu anda yükseltmiş olsaydım, yani hala bakiye yükseltiyor olsaydım, şu an bu on dokuz bin bakiyem yoktu. Yani biraz oyunlarımı dikkate alın arkadaşlar. Az çok görüyorsunuz. Temkinli oynuyorum ben de. Yani çarpanları aşırı derecede bir kıstı yani o elli çarpandan sonra. Görünüyor yeşil erik oturdu. yirmi çarpanım var. Erik yapı gelebilir mi? Allah be. Yani var ya. Erik üzüm otursaydı harika olurdu. Şu an tabii ki artı doğmanın avantajıyla rahatım arkadaşlar. Kasmıyorum kendimi. Gönder Bonanza, gönder. Burada bir şov yapabilirsin aslında. Son spin'e kaldık. İyi, bahis çıktı. Son spin de geldi. Hemen yine bahis arttırıyorum. Nereye kadar arkadaşlar? beş bine kadar. Gönder bakalım. Bunun vadesi zamanı geldi artık. O kadar bahis düştüm. Bakalım şansımız geri geldi mi? Gönder. Elma gönder. Erik gönder. Çarpan gönder. Şuna bak ya.
Lan Bonanza niye boş geçiyorsun? Doldur abi şuraya bir yüz çarpanım. Allah Allah. Hadi abi iki spin. Güzel, yeşiller oturdu. Harikasın. At lan bir çarpan daha. Oğlum çarpan at lan. on iki çarpan daha attı. Adamsın be. Şuna bak ya. Zar zor ha. Hadi bir spin. Son spinde yap bir güzellik gidelim. altı bin abi. İnceldiği yerden kopsun artık. Ver bakalım. Erikler de geldi. Şu çarpanları yükselt. Üzüm de geldi. Mavi çarpan at. Çok güzel. Karpuz attım. Mavi nerede? yedide kaldı. yedide. Ver bakalım ver. Hadi beş spin. Gönder lan. yirmi beş çarpanım var. Gönder lan. Gönder lan. Gönder lan. Mavi de oturdu. At lan çarpanı. At şu çarpanı muzu. Lan at oğlum şu çarpanı be. Oo, dört şeker geldi, koyduk. Koyduk abi, koyduk. İşte bu be. İşte bu. yirmi beş çarpan. Allah'ına kurban senin be. İşte bu ya. Bir müdahale. Ver bakalım şimdi. Doldur güzel güzel. Erikleri yık şuraya. At şimdi lan bir yüz çarpan. yirmi çarpan attı. Çok iyi. Çok iyi abi. Ver bakalım. Uf, elli çarpan. Erikler geliyor. Lan erik. Allah cezanı vermesin be. Mavi oturdu. Erik, üzüm. Çok iyi. altı bine üç bin aldım şu anda. Artı beş daha geldi. Süper oldu bu. Hadi oğlum hadi. altı spin var. Bir artı beş daha gelebilir mi lan? Artı beş geldi. Çarpan at lan. Çarpan at lan. Çarpan be. Allah'ım Allah'ım bitmek bilmiyor. Üf, kırk çarpan. Üzüm. Üzüm de geldi. At oğlum çarpanları. beş bin de buradan koyarım ya. Gönder abi ya. dört bin altı yüz seksen. Ver abi ver. Ver bakalım. Gönder. Ver bakalım. Ver ver. Devam et devam et devam et. Biraz daha. Korkma oğlum korkma. sekiz spinim var, acımayacak. Ver.
Boş geçiyor ya. Bir spin. Hadi oğlum bir şov daha yap. Son spin hadi. Arkadaşlar otuz dokuz bin. Benim oyunum burada biter. Yani on bin sekiz yüzde başladım. otuz dokuz bine kadar çıktım. Gerçekten yeter. Yani daha fazla üstüne gitmeyeceğim. Geçen kaybetmiştim yedi sekiz bin lira. Şimdi acısını çıkarttım. İzlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Haftanın üç günü çekiliş, elli kişiye yirmi T L, şey, e, yirmi kişiye elli T L. Detaylar her zaman söyleyeceğim arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.